Bizim dosyalarımız W A P altmış dört içerisinde, W W'da yemeğin içerisinde. A P I'leri test etmek için buradaki A P I'yi açıyorum. Buradan sırayla A P I'leri test edeceğim. İlk önce get ile başlıyorum. Buradaki tariflerden tarifleri sıralayacağım, listeleyeceğim. Tarifler yazıyorum, send diyorum. Tüm tarifler, veri tabanımızdaki tüm tarifler buraya geliyor. Daha sonra post işlemine geçiyorum. Burada da yorum ekleyeceğim. Yorum ekliyorum. Burada iki klasörümüzün içerisinde yorum et kullanıyorum. Daha sonra yorum yapacağım tarifin I D'sini yazmam gerekiyor ve yazacağım yorum için yorum yazmam gerekiyor. Veri tabanına geliyorum. Buradan tariflere geliyorum. Herhangi birini seçiyorum. Mesela tavuklu sebze kebabı on altı numaralı I D. Geliyorum buna. on altı numara diyorum. Yoruma da enfes diyorum. Send dediğim zaman yorum başarılı diyor. Kontrol ediyorum. Yorumlara geliyorum. on altı numaralı I D'li tarifin yorumuna enfesi ekliyor burada. Daha sonra put işlemine geliyorum. Burada da şifre değiştireceğim. Şifre değiştir diyorum. Daha sonra şifresini değiştireceğim kullanıcı I D'si gerekiyor ve şifre gerekiyor. Veri tabanına geliyorum kullanıcıdan. Buradan kendimi seçiyorum mesela. I D'm on dokuz, şifrem bir iki üç. I D'm on dokuz yazdım. Şifrem bir iki üçtü. Ben onu bir iki üç dört yapacağım. Send diyorum. Şifre başarıyla değiştirildi diyor. Veri tabanına geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Şifrem bir iki üç dört olarak değiştirildi. Daha sonra delete işlemine geliyorum. Burada da yorum sileceğim.
Yorumu sil diyorum. Sileceğim yorumun I D'si gerekiyor bana. Daha sonra veri tabanına geliyorum. Yorumlardan silmek istediğim bir yorum mesela başarılı yazıyor. Bunu sileyim mesela. Bunun I D'si on yedi. Geliyorum, bunun I D'sini yazıyorum on yedi diye. Send diyorum. Yorum silindi diyor. Burada on yedi duruyor. Sayfayı yeniliyorum. on yedili I D yok. Başarılı silindi. Delete, put, post, get işlemleri bu kadar.